Amcaoğlu sen nereye kayboldun ya?
Amcaoğlu mu? Siz elektrikçi değil misiniz?
Yok değilim. Şimdi biraz zorla abi. Çek bakayım. Çek, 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 çek.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Yani bu telaş arasında da nasıl krikoyu akıl ettiniz de yaptınız. Helal olsun. Çok sağ olun.
Yok ya önemli değil. Yani dediğim gibi abinizin kurtulması önemliydi. Kurtuldu çok şükür.
Sağ olun vallahi.
Bana bak. Onunla ben evleniyorum.
Anlamadım. Ne demek istiyorsunuz yani ben...
Senin bu masum gibi davranıp yakınlaşma çabaların bana sökmez öğretmen hanım. O yollardan sen giderken ben geliyordum. Uzak dur benim nişanlımdan. Yanında, yöresinde görmeyeyim seni. Bak yoksa fena olur.
Sen bana bunu nasıl dersin ya? Ne münasebet.
Hocam ne dediniz?
Şey yok öyle ben bir anda... Yavaş koşturmadan.
Geçmiş olsun hocam.
Sağ olun.
Bugünkü dersleriniz bitmiş herhalde.
Ya öyle sayılır.
Benim de bitti bugünlük. Ben diyorum ki ilçeye çok güzel bir kafe açılmış. Çocukluk arkadaşım işletiyor. Vaktiniz varsa bir çay ısmarlayayım size.
Sağ olun ama benim derslerim aslında bitmedi. Yani okuldakiler bitti ama bir öğrencim var, ona gitmem lazım çıkışta.
Başka bir gün o zaman.
Abla çok uzun sürmez, yemeğe yetişiriz.
Tamam gülüm, sen haberdar edersin beni.